Küçük kurbağa kuyu nereye yedi? Kuyum yok nereye yedi yüreğim?
Bir daha söyle.
Kuyu nereye yedi?
Küçük kurbağa beraber hadi. Küçük kurbağa, küçük kurbağa.
Ya anne boşan sus.
Sen sus. Furkan söylesin.
Hmm, tamam.
Söyle oğlum.
Küçük kurbağa kuyu nereye yedi?
He, buraya bak buraya. He, söyle.
Akşam şey değil.
Şey söyle o zaman. Mini mini bir kuş donmuştu.
Hadi söyle.
Pencereme konmuştu. Aldım onu içeri.
Söyle oğlum.
Neyse şey şey.
Bir tane bildiğin türküyü söyle, şarkıyı hadi.
La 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 la.
Bas gazayı söyle.
Bas bas kaza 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 kuzu kuzu kuzu.
Ay şımardın İsa, çekme sen bunu o zaman.
Silerim bunu ya kötüyse.
Ne ne ne?
Bir de şeyi söyle oğlum. Gelmezsen gelmeyi söyle. Bak çekiyorum.
Gelmezsen gelme.
Oyna bir de.
Gelmezsen gelme. Gelmezsen gelme. Gelmezsen gelme.
Oyun havası oyna bakayım bir de ellerini şöyle dön. Hadi. Oyna bakayım nasıl oynuyorsun? Hı, oyna. Hı.
Dön bir de. <laughs>